Atılım yılı ilan ettiği iki bin on yılında yüzde seksen altı nokta on sekiz arttırarak toplamda altı bin üç yüz otuz iki adet satışla yüzde bir nokta yirmi dört pazar payı elde eden Skoda, iki bin on bir yılında on bin adetlik satış hedefliyor. Yeni kurumsal kimlik oluşumu çerçevesinde logosunu yenileyen Skoda, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'deki showroom görünümlerinde de büyük mimari değişime gidiyor. iki bin on sekiz yılına kadar satışların iki katına çıkarılması yönünde hedef belirleyen Skoda, tüm segmentlerde yer almak için ürün gamını genişletecek. Cenevre Motor Show'da startı verilen büyük kurumsal değişim ve Skoda'nın Türkiye distribütörü Yüce Oto kanalıyla Türk otomotiv sektöründe iki bin on yılında elde ettiği büyümeyle iki bin on bir yılı stratejileri Skoda Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Yüce, Genel Müdür Mahmut Kadirbeyoğlu ve Yönetim Kurulu üyesi Emir Bedük Marşan'ın katıldığı toplantıyla aktarıldı.
Geçen sene büyük bir e, değişim, e, dönüşüm başlattık. E, bu sene de o dönüşümün bir parçası olarak e, özellikle Cenevre Fuarı'nda logoyu e, yenilendi. Ve bu yeni logo ve yeni hedeflerle beraber e, Türkiye'de daha iyisini yapmak için e, yola çıktık. Logo değişimi aslında markanın farklı bir e, konumlandırması değil, e, logoyu daha dinamik, daha yalın, daha anlaşılır bir hale getirdik. Bu sene de yeniliklere devam ediyoruz ve bu yenilikler bu sene Fabia R S'le başladı. Hemen arkasından Fabia Scout ve Superb Kombi dört çarpı dört ile devam ediyor. Ve bu değişimler devam edecek. Özellikle de yeni kasa anlamında da bundan sonra her altı ayda yeni bir ürünle e, piyasada ve Türk tüketicisinin huzurunda olacağız. Tabii Türkiye'de geçen sene yüzde seksen altılık bir büyüme gerçekleştirmiştik. altı bin üç yüz otuz iki adetlik bir teslimatımız vardı. Bu sene yüzde ellinin üzerinde bir büyüme ve on bin adedi geçmek gibi bir hedefle karşı karşıyayız. Globalde de geçen sene yine yedi yüz altmış iki bin altı yüz adetle tarihi bir rekora imza atılmıştı. Bu iki bin on üç yılında bir milyon ve iki bin on sekizde bir buçuk milyon adet olarak belirlendi. Türkiye'de de üç yıl içerisinde yüzde üçlük bir hedefe koşuyoruz.